Bir erkeğe bu 7 şeyi asla yapmayın. Nedir bu 7 davranış? Hemen veriyorum. 1. İnsanların önünde onu küçük düşürmek. Yapma bunu. Orada milletin içinde bir şey demeyebilir ama kırılır, hatta kızar ve bunu bir şekilde sana ödettirmeye çalışır. Çünkü erkek bunu kaldıramaz. Erkeklik gururu var. İlişkinize dinamit koymuş olursun. Yapma bunu. 2. Evde bir şey yaptıktan sonra onun arkasından gidip aynı şeyi yapmak. Yapma bunu. Sen beceremedin. Eline yüzüne bulaştırdın. Senin yaptığın işten zaten hiçbir hayır gelmez. Çekil. Ben yaparım. Şimdi ne oldu? Onu beceriksiz, işe yaramaz bir insan olarak göstermiş oldun. Doğru mu değil mi? 3. Ona sürekli durmadan dırdır etmek. Yapma bunu. Sen niye böyle yapıyorsun? İstediklerini yapmıyor diye bunu sürekli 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 söylüyorsun. Ama ne oluyor? Bu ters tepiyor. Yapacaksa da inada biniyor, yapmıyor adam. İşe yarar mı? Yaramaz bu. Söyle ve bekle. Hocam söylüyorum, yapmıyor. Onun için ben de sürekli dırdır etmek zorunda kalıyorum. Ben de zaten bundan memnun değilim diyorsan şunu gör. Doğru zamanda doğru şekilde söylemediğin için yapmıyor. Bununla ilgili daha geniş, özel bir video çekmemiz lazım. Erkekleri kullanma kılavuzu diye. Önemli bir şey bu. 4. Sen her zaman böylesin zaten. Deme bunu. Bu ne demek? Sen değişmezsin. Sen hep böyle kalacaksın ve sen beni hiçbir zaman memnun, mutlu edemeyeceksin demek. O zaman ne işim var benim seninle diyecek noktaya getirirsin adamı. Suçlamak o adamı yavaş yavaş senden uzaklaştırır ve o adamı şikayet ettiğin şeyler konusunda sürekli onları yapar, inadına yapar bir hale getirir. Bak benden söylemesi. 5. Sahip olmadığınız ya da yapamadığınız şeyler konusunda ona şikayet edin. İnsanların neleri var? Biz ne haldeyiz? Bu ne demek? Sen beceriksizsin. Sen yeterince kazanamıyorsun. Sen yetersizsin. Elinden gelen her şeyi yapıyor ve sen bundan memnun değilsin. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum yok. Memnuniyetsizlik var. Kimden memnuniyetsizlik? Senden. Beni yaşatamıyorsun. İnsanlar nasıl yaşıyorlar benim halime bak. Böyle bir durumda o erkek ne düşünür? Suçlu hisseder. Kendini yetersiz hisseder. Özgüvenini kaybeder. Ya da seni doyumsuzlukla suçlar. Doğru mu değil mi? 6. Kötü hissetmenizin sebebi oymuşsunuz gibi davranma. Yapma bunu.
İnsanın yaşadığı şartlar, ortamlar, sıkıntılar, problemler olabilir. Ama mutsuzluk kaynağı sadece eşin değil. Senin davranışların, hayata bakış kalıpların. Onun için sadece bütün yaşadıklarının suçlusu oymuş gibi davranırsan onu üzersin, onu kaybedersin. Ve sizin mutsuzluğunuz onu da mutsuz eder. Kendini suçlu hisseder. Ben ne yapsam ben bunu mutlu edemiyorum diye düşünür. Ve sizden soğumaya başlar. Bak benden söylemesi. 7. Çabalarını takdir etmemek. Yapma bunu. İyi yaptığı bir şey var, öyle inanıyor ama sen takdir etmiyorsun. O yaptığı güzel şeyleri görmüyorsun. Bu sefer ne yapsam yaranamıyorum. Ben bunu nasıl mutlu edeceğim diye kaygılanır adam. Sevdiği, keyifle yaptığı ne varsa görün, takdir edin, yanındayım, arkandayım, destekçinim deyin. Bunu derseniz aranızdaki bağı güçlendirirsiniz. Ama güzel yaptığı şeyleri fark edip görmezseniz, alkışlamazsanız, takdir etmezseniz onu kaybedersiniz. Bak benden söylemesi. Kadınlar lütfen ilişkinize zarar vermek istemiyorsanız bu 7 şeye dikkat edin. Erkekler bundan rahatsız. Evet erkekler, sürekli hocam kadınlardan yanasın diyordunuz. Size özel bir video hazırladım. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.